Geçiyor. Bundan böyle ikizler de iki bin yirmi altıdan önce ve sonra diye hayatlarını ikiye bölecekler. Çünkü her konuda özellikle de yükselen ikizlerin birinci evi ve yedinci evini, yani kendileriyle ilgili genel imajları, hayatları, hayata bakışları ve evlilikleri, ortaklıklarıyla ilgili çok ağır sınavlardan geçeceklerini söylemekten dolayı üzüntü duyuyorum. En nihayetinde yedi yıl, sekiz yıl sonra sevgili ikizler bir bakacaksınız ki o siz artık o siz değilsiniz. İkinci evlerinde ve sonrasında da üçüncü evlerinde Jüpiter olacak. İkinci evdeki Jüpiter bize mal, mülk, para, pul getirecek olaylarla beraber gündemlerimizin açılacağını anlatıyor. Ticaretimiz, ticaret yaptığımız, alışveriş yaptığımız insanlarla ilgili gündemlerimizin artacağını ve burada da yine bolluk, bereket, mutluluk yaşayacağımızı haritamızın el verdiği kadar bize müjdeliyor. Ve Şubat ayının hemen ortalarında ve sonrasında Mart'ın başında yaşayacağımız iki tutulma da yükselen ikizlerin ev konularıyla alakalı. Aile, yaşam. Bu ne demek? Sizi hayat evirecek, çevirecek ama çok daha iyi bir sen, çok daha iyi bir hayat, çok daha güzel bir yaşam kurabilmen için önüne ilginç olaylar, sıra dışı beklenmedik gelişmeler, farkında olmadan hayatına girecek e, gelişmelerle e, bazen de birazcık ağır olabilecek, kendinizi zorlamanız gerekecek sınavlarla sizi yepyeni bir size hazırlayacak.